Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadı vel Kur'an-ı zikri belillezine keferu fizeti ve şikak min kablihi min fenade ve la tehine menas ve acibu en cahihum munzirun minhum ve kalel kafirun haza sahrun kezzab. Ecale lalihete ilahe vahida inne hazale şeyun ucab ve entele kalimede ve minhum enim şi vasbiru ale alihiyetikum inne hazale şeyu yurad ma bi fil milletil ahira in haza illa tilak e unzile alayhi zikru min beynina bel fi şeyke min zikri bellemma azab emin de hum azayinu rahmeti rabbikel azizil ve emnehum mulku semavati vel azze ve ma beynehuma fel yertekufil esbabı cündüm mahvün aleyke mesumun minel ahsabı kezebet kablehum kavmünü hıvvadü ve firavnü zül evtadı ve semudu ve kavmülütü ve ashabü leykeh ve leykel illa kezebe rüsule fe haka ikabı ve ma yenzürü illa sayhate vahidete ma min fevak ve kalü rabbena adillene kıtana kavle yemil hesabı isbir alama yekulüne veskurabı İnna sahanal jibali meahu yushbihne bilahi vel işrak ve tayra mabshura kullu lahi ve şededna mulkehu ve inna hikmete ve fasal huçab ve letake ta'kena bel hasm istese verül mihrabe izde hali ala davude fefezya minhum kalu la tehaf asmani bega ba'dun ala ba'dun fehkum beynena bil ve la tuştit ve ila sevai sırat İnne haza ehi lehu tisu ve tisu ne nacece ve liye <Sessizlik> nacece niha ve azzeni fil hitabı kale lekat zalemeke bis suali nacetike ila niyaci ve inne kesiren min huletai le yebgı ibaduhum ala ba'dın ile lezzine aminu amlu salihati ve kalilu mahum ve zanne davudu enne ma fetennehu istafira ve hararakiyya ve enabı fe gaferna lehu ve inne lehu inde nazile zulfe ve husne me ab ya davudu inna cealna halifeten fil az hakim beyne nasi bil hak ve la tetbi bil heva fe yudil le kan sebilillah inne lezni yudiluna sebilillah lehu azab mushedidun bi mane su yemel hesabe ve malak alak ne semaye vel azza ve ma beyne huma batila zalike zannul lezine keferi fevelul lezine keferi minen narim Emni necalul lezine amenu ve amelus salihati kel mufsidine fil az em necalul mutekine kel fujare Kitabın enzeline ahu ileyke mübarekül <laughs> yetebberu ayati ve liyete zekira ulul elbabı ve vehebne ali davude süleyman nimel abdu nehu evvabı izveri zalehi bilakşi safinatul cihadı fekale inni ahbebci hubel hayri anzikir rabbi hatta tevarat bil hücabı rudduhu aleyhi fetafika mesam misuke vel anak ve le katfetenna Süleymane ve le kayne ala kürsihi ceseden sümme enabe rabbi firli ve hebli mülke la yenbeği li min badi inneke entel vehhabı fesseharna le hürriha tecibi emrihi ruhaya naysu eshabı ve şiyatine külle bennai ve gavvas ve harine mukarranine fil asfadı haza atayuna femnun evemsik bi gayri hesabı ve inne lehu indenale zülfa ve husne meabı Eskur abdena eyyub iznada rabbih ve şeytani ve musbi ve azabı Ürkut biricilik haza barizu ve şerabı ve vehebna lehu ehlehu ve mislehu meyahum rahmeten minna ve zikralli ulil elbabı ve huzbiye dike dosen fadli bihi ve la tahnis inna vecednahu cednahu sabira nimel abdı innehu evvabı Eskur ibadene İbrahim'e ve İsa'ka ve Yakub ve Uli ahle, Leydi ve Lebsar ve ahl ahle esnafın bi halisatin zikrat ve innehum indenelle minel Mustafa innel ahyarı ve şükür İsmail'e vel yesai ve zelkifli, ve küllüm minel ahyarı haza zikri ve innelil müçekine lehusne me'abı cennati adni müfettihate lehumu levvabı müçekine fiyah yedoğune fiyah bifakiyetinim kesiratı ve şerabı ve indehum kasratü tarfi etrabı Hazamatu azun eli yemil hesabı inne hazal eriskuna malehu min nefad. Hazave inne li teğine le şerre Cehennem yaslevi neha fe bisel mihad. Hazaf el yazuku amimi ve gassak. Ve aharu min şeklihi ezvacı hazaf evcu muktehimi meyakim la merhaben bihim inne hum nârı. Kalübelen tüm la merhaben biküm en tüm kaddem tümühü lena fe Kalu Rabbina men kaddeme lena haza fezit yu dıfen finnari. Ve kalu ma lena la nira ricalen künna neudduhum minel eşrar. Et yaznahum sıhriyenem zagat anhumul efsar. İnne zalike le hakun teasümü ehlin Kul innama ene müziri ve ma min ilahin lallahu'l vahidul kahar. Rabbü semavati vel azı ve ma beynehumel azizül gafar. Kul huve nebeyyun azim en anhu murizun ma kana li yemin ilmin bil bilmele il ala iz yahtesimun yuha ileyye illa enma ene nezirun mubin iskale rabbike lil malaikati inni aleikum besheran min tayinim feiza sevecihu ve nefahu fihi min ruhi fe kavlehu sacidin fe secede lil illa iblis istekbera ve kâne minel el Kale ya iblis yuma meniyake en lima alaktu bi yedeyi estekberse emkün temin el alini. Kale ene haydun min halakteni nari ve alaktehu min Kale fahruç minha fe inne keracim ve inne aleyke lanete ilahiye dinim. Kale rabbi fe enzirni ilahiye mi Kale fe inneke minel muzarinim. İlahiye mil vaktil malum. Kale fe bi izzetike lehu viyennehu mecmeinim illa ibadeke minhumul muhlesin. Kale fehel hel hakku vel hakku ekulu le emle enne cehenneme minke ve min men minhum ecmeayin. Kul ma eselüküm aleyhi min ecrü ve ma ene minel mütekellifin. İn huve illa zikru lil alemin ve le teale münne bade